Abi öncelikle hoş geldin. Bugün Alaaddin Bey köyünde, Alaaddin Bey çiftliğindeyiz.
Hoş bulduk abi benim.
Yenilenen yüzümüzle sizlere harika bir akşam menüsü hazırladık.
Köy kahvaltımızda iddialı olduğumuz kadar akşam menüsünde de bir o kadar iddialıyız.
Artık cep yakan adisyonlara son.
Ekonomik menümüzle artık Bursa halkını ete doyuracağız. Görmüş olduğunuz menüde bir kilo karışık ızgaramız, çiftlik salatamız, manda yoğurdumuz, kendimize has üç çeşit mezemiz, meşrubatlarımız ne kadar?
bin beş yüz T L. Bitti mi?
Tabii ki biz bitti demeden bitmez.
Yemekten sonra çay ve ıhlamurumuz ikramdır.
Şimdiden tüm misafirlerimize afiyet olsun.
Alaaddin Bey çiftliğine bekliyoruz.
Elinize sağlık abim benim. Mehmet abi kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk abim benim. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün özel full karışık bir pide yapıyoruz. Sadece bunu Ceren Artvin Kebap'ta yiyebilirsin. Full karışık pide Mustafa.
Dağıtmadan.
Mustafa Bey, e, dönerli kaşarlı pidemizin, spesiyel pidemizin yanına sucuklu kaşarlı ve kavurmalı kaşarlı pideyi de ekledik.
Evet Mehmet abi.
Döner olmazsa olmazımız. Bütün ikramlarımızda aynı şekilde devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Herkesi Ceren Artvin Kebap'ı bekliyoruz.
Eline sağlık Mehmet abi.